Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Yine yoğun bir basketbol bülteniyle karşınızdayım. Bu videoda gündemimizde Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece NBA'de oynanacak olan Milwaukee Bucks Utah Jazz, San Antonio Spurs Portland Trail Blazers karşılaşmaları. Cuma günü Euroleague'de sahne bizim. Anadolu Efes Monaco, Asvel Fenerbahçe Beko mücadeleleri yer alacak. Arkadaşlar, desteklerinize ihtiyaç duyuyorum. Burayı vurgulamak, altını çizerek kalın kalın söylemek istiyorum. Sizden ricam kanala abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde. Özellikle abonelikleriniz ve beğenileriniz benim için fazlasıyla önemli. Algoritmada ön plana çıkmamız, daha çok insanın ana sayfasında paylaşılmamız ve doğal olarak izlenme sayımızın artması için bunlar fazlasıyla kritik noktalar. 2 tık 2 saniye sadece dostlar. Kronolojik olarak ilerleyeceğiz. Gündemimize NBA maçları ile başlayacağız. Ardından Euroleague bültenine göz gezdireceğiz. Haydi başlayalım. Milwaukee Bucks Utah Jazz'ı ağırlıyor. Türkiye saatiyle 4'te başlayacak bu mücadele. İki takım da sezona çok kötü girdi diyebiliriz. Milwaukee Bucks şu ana dek çıktığı 7 karşılaşmada sadece bir galibiyet, 6 mağlubiyet alırken Utah Jazz de benzer şekilde 7 maç sonunda bir galibiyette. Milwaukee Bucks cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye sezonu Philadelphia 76ers deplasmanında galibiyet ile açtılar. Bu sene Milwaukee için işler güzel olabilir derken sonrasında peş peşe mağlubiyetler geldi. Önce Chicago Bulls'a kendi evlerinde kaybettiler. Sonrasında Brooklyn, Boston, Memphis ve Cleveland karşılaşmalarında da peş peşe mağlubiyetler aldılar. Cleveland karşısında biraz daha dirençli bir Milwaukee sahada görmüştük. Bu karşılaşmalarda Milwaukee'nin handikaplarda kalacağını belirtmiştik. İki maçta da bizi yanıltmadı Milwaukee. Oyun anlamında Utah Jazz'dan çok daha üst düzey bir noktadalar. Kadro anlamında da keza aynı şekilde. Milwaukee Bucks cephesinden bakacak olursak son Cleveland Cavaliers maçına. Bu mücadelede Bucks'ta Bobby Portis'in 21 sayı 18 reboundluk double-double katkısı vardı. Bunun yanı sıra Damian Lillard 36 sayı 2 rebound 7 asist, Brook Lopez 13 sayı 6 rebound oynamıştı. Giannis Antetokounmpo'nun olmadığı günde buna rağmen iyi bir performans ortaya koydu takım. Ama sonrasında işte bir reaksiyon bekliyorduk biz Milwaukee'den. Bunu bakalım görebilecek miyiz Utah Jazz maçında? Ben açıkçası bu karşılaşmada Milwaukee tarafındayım. Evlerinde kazanarak çıkışa geçmelerini bekliyorum. Handikaplara da şöyle bir göz atalım hemen. 5.5 handikaptan maç sonucu 2 tercihi gayet güzel görünüyor. Denenebilir diyorum.
İkinci NBA maçımıza geçelim hemen. San Antonio Spurs Portland Trail Blazers'ı ağırlıyor. 4'te başlayacak Frost Bank Center'daki bu karşılaşma. San Antonio Spurs bu sezon NBA'de şu ana dek çıktı 8 maçta 3 galibiyet 5 mağlubiyet alırken diğer tarafta Portland Trail Blazers da benzer şekilde 8 maç sonunda 3 kez kazandı, 5 kez sahadan mağlubiyet ile ayrılan taraf onlar olmuşlardı. San Antonio Spurs son karşılaşmasında Houston Rockets karşısında 127 yüzlük mağlubiyet ile sahadan ayrıldı. Öncesinde Clippers'a karşı da mağlup olmuşlardı. İki takım da playoff hedefi olmayan ekipler, iki takım da ligin orta sınıfın bir altında diyebileceğimiz takımları. Portland Trail Blazers'ın kadrosunda özellikle Damian Lillard Milwaukee'ye gittikten sonra iki sezondur bir lider oyuncu eksikliği yaşanıyor. Anfernee Simons bu noktada tam anlamıyla yeterli olamıyor diyebiliriz. San Antonio Spurs'ta Chris Paul ve Wembanyama aynı anda oyundayken Wembanyama'nın 5 numara olarak sahada olduğu kadrolarda biraz daha üretkenlik artıyor diyebiliriz. Bu iki oyuncunun uyumu sezon içerisinde yükseldikçe San Antonio'da birkaç galibiyet, birkaç sürpriz sonuç alabilecek potansiyelde. Ben bu karşılaşmada Spurs tarafındayım. San Antonio Spurs'un evinde kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu bir denenebilir diyorum. İlk kombinemiz şu şekilde oluştu. Milwaukee Bucks Utah Jazz maçına 5.5 handikaptan maç sonucu 1 dedik. San Antonio Spurs Portland Trail Blazers karşılaşmasına da maç sonucu 1 tercihinde bulunduk. Şimdi gündem Euroleague olacak. Anadolu Efes Monaco, Asvel Fenerbahçe Beko karşılaşmaları ile devam ediyoruz. 20.00'da başlıyor Anadolu Efes Monaco mücadelesi. Basketbol Gelişim Merkezi'nde oynanacak bu karşılaşma. Temsilcimiz Anadolu Efes 7 maçta 4 galibiyet 3 mağlubiyet alırken Fransız ekibi Monaco'da benzer şekilde 7 maç sonunda 4 galibiyet 3 mağlubiyette. Bugün de şu ana dek oynanan 3 karşılaşmada da aynı sayıda galibiyet mağlubiyet alan takımlar denk gelmiş durumda. Anadolu Efes'in iç saha performansına baktığımızda 3 maçta 1 galibiyeti görüyoruz. Aldıkları mağlubiyetlerden ikisi evlerindeydi. Deplasmanda ise 4'te 3 yapan bir Efes var. Anadolu Efes'te Shane Larkin'in yokluğuna rağmen Elijah Bryant'ın bu sezonki üstlendiği rol, takıma liderlik etmesi Tomislav Mijatovic'in elini rahatlatır noktada. Jordan Nwara'nın performansının giderek artması, Avrupa basketboluna uyum sağlaması yine Efes'te yüzleri güldüren bir diğer önemli faktör. Alba Berlin maçında 70-86'lık deplasman galibiyeti diyeceğim ama gurbetçi taraftarlarımız, gurbetçi vatandaşlarımız Efes'i burada yalnız bırakmamışlardı ve Efes bence bir deplasman atmosferi Alba Berlin karşısında yaşayan Fenerbahçe de benzer şekilde. Ya gurbetçi vatandaşlarımız gerçekten temsilcilerimizi her ne zaman gerekirse destekliyorlar, son dakikaya kadar yanlarında oluyorlar.
Monaco tempolu oynayan bir takım. Özellikle Jordan Lloyd ve Mike James aynı anda sahadayken tempoyu bir hayli yükseltiyorlar. Bu şekilde oynamayı seviyorlar. Savunmanın biraz daha geri planda kaldığı bir stratejiyle oynamayı seviyorlar. Ben bu karşılaşmada üste yöneleceğim. Şöyle bir handikaplara, baremlere de göz atalım. 162.5'tan üst tercihi ön planda denenebilir diyorum. Ve son maçımız Asvel Fenerbahçe Beko karşılaşması ile gündemimizi noktalayacağız. 22.00'da başlayacak bu mücadele Fransa'da Asvel Fenerbahçe Beko'yu konuk ediyor. Fenerbahçe Beko 7 maçta 5 galibiyet 2 mağlubiyetle sezona başladı. Aslında oynanan oyuna göre iyi bir grafik diyebiliriz. Bundan iyi bir şekilde bahsedebiliriz. Çünkü Fenerbahçe ya şu anda tam anlamıyla oturmuş bir düzende değil. Özellikle işin savunma noktasında. Bunu ligdeki Ala Petkim Spor maçında da gördük. Farklı kazanması beklenen karşılaşmada Fenerbahçe Beko sahadan mağlubiyet ile ayrılmıştı ki Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'nde alınacak bu mağlubiyetler çok fazlasıyla önemli. Ne Efes ne Fenerbahçe kolay kolay maç kaybetmeyen takımlar lig maçlarında. Normal sezonda liderlik olası bir playoff final serisinde ev sahibi avantajı anlamına geliyor. Bu da büyük bir fırsat diyebiliriz. Ama tabii bu telafisi olan bir noktada henüz sezonun başında geldi. Fenerbahçe Beko'da Tarık Biberovic'in performansından övgüyle söz edebiliriz. Wade Baldwin'in artık denklemin içine girmesi gereken bir noktadayız. Baldwin'in geçtiğimiz sezonki Maccabi performansını göstermesini bekliyoruz. Keza aynı şekilde Bonzie Colson'dan da geçtiğimiz yılki Maccabi performansını göstermesini bekliyor. Şaras Jasikevicius. Dyshawn Pierre biraz rotasyonda kesik yedi ama eğer Bonzie Colson böyle oynamaya devam ederse Pierre yeniden rotasyona gelecektir. Ki bence bana kalırsa ne Bonzie Colson ne de Dyshawn Pierre Euroleague seviyesinde oyuncular bence değil. Naçizane kendi fikrimi belirtiyorum. Nigel Hayes-Davis Euroleague seviyesinde bir süperstar değil. Geçtiğimiz yıl Alba Berlin karşısında Euroleague sayı rekorunu kırmış olabilir. Ki bunda işte yarı saha ihlali var mıydı yok muydu, hakemler göz yumdu mu yummadı mı vesaire, bu noktalar tartışmaya da açık. Ama Nigel Hayes-Davis bir takımın süperstarı ise o takımın şampiyon olması bence çok zor. Yani zor. Jasikevicius'un denklem içinde Wade Baldwin'i star olan noktaya getirmesi lazım bana kalırsa. Asvel bu sezon geçtiğimiz yıllardaki kırılgan yapısından uzakta. 7 maçta 2 galibiyetle yine rekabetin çok içerisinde olmayacaklarını gösterdiler sezonda ama playoff yarışında olmasalar da rakiplere çelme takabilecek, önemli rakipleri yenebilecek potansiyelde olduklarını da biliyoruz. Ya geçtiğimiz yıl kırılgan bir Asvel vardı, farklı mağlubiyetler alıyorlardı bu sezon. Özellikle boyalı alanda biraz daha dinamizmleri artmış gibi görünüyor. Joffrey Lauvergne'in kariyeri mi bitiyor derken Lauvergne bu yıl zaman zaman kımıldanmalarıyla dikkat çekiyor. Tarık Bilek'le iyi bir rotasyon oluşturdular. Kısada zaten Nando De Colo gibi bir faktör var. Theo Maledon var. Ben bu maçta yüksek skor, yüksek tempo diyorum yine. Üste yöneleceğim 100. Şöyle bir bakalım baremlere. 155.5'tan üst denenebilir. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı dostlar. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.